Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Reporter'ın dördüncü bölümündeyiz. Hatırlarsınız dünkü videoda e, şey böyle bir kapıdan girip şifreli bir kapıdan girip böyle buraya gelmiştik. Şimdi buradan devam edeceğiz. Devam edelim. E, nasılsınız? Sorayım. Burası çok karışıkmış. Bu ne? Aa, gene elektrik var. Arkadaşlar bir dakika. Parlaklığı açayım. Daha iyi görelim. Bu ne? Heh. Gene dünkü bölümdeki gibi şey değil değil mi? Üstüne gidince yok oluyor falan. Gidiyorum çünkü. Today all of you will die. Ee, bugün bugün öleceksin gibi bir şey diyor. Bir şey. Bakalım. Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Allah kahretsin, açılıyor. Bekle şurayı bir kontrol edeyim. Çok karanlık ya. Fener bile şey yapmıyor, fayda etmiyor. Nereye gidiyor abi? Bunu takip mi etmemiz lazım? Allah Allah. Şurada kapı mapı bir şey yok değil mi? Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar, orada kapıdan gideceğiz galiba. Şu ne? Aha, gene şey. Şu. Ama bu daha çok karışık. Şöyle. Bakın arkadaşlar şurada mouse left yazıyor, yazıyor. O galiba şey. Her kullandığımızda bir hak gidiyor. Bakalım. Aynen. Aa, hakkımız gitti. Yanlış yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu yapalım bu sefer. Şöyle.
Aha. Hadi. Yes. Doğru yaptım. Aha, dur bir dakika. Elektrik gitti galiba. Yo, hala duruyor. Allah Allah. Arkadaşlar kükreme sesi geliyor. Size ses gelmiyor ama. Felaket yani. Kapat şuraya abi. İlk önce şuraya bir bakmam lazım. Ne var? Ee, burada hiçbir şey yok. Allah Allah. Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Kapı kapandı. Abi bir şey çıkmasın ya. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Abi tam bir şey çıkmasın dediğim anda da bir şey çıkmaz ya. Şaka mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Uf, Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Hı hı. Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Ben gidiyorum kapıya doğru. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ge- geliyor geliyor bir şey geliyor geliyor bir şey, bir şey geliyor bir şey geliyor. Arkadaşlar ses geliyor. Aç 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 kapıyı aç kapıyı aç. Lan kapıyı kapat. Aç şu kapıyı. Hemen koş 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 koş. Koş koş. Ha, o. Bir şey yok değil mi? Arkadaşlar bir şey kovalıyordu. Arkadaşlar bir dakika. Evet, tamam bir şey yok bir şey yok tamam. Gidelim. Uf, bir şey vardı orada. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yoktur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne?
Kapı koş. Nere? Yine bir şey. Yok. Allah Allah. Yaratık vardı gitmiş ya. Çok şükür. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Of, ödüm koptu. Bu ne? Arkadaşlar ben hiçbir şey göremiyorum şu an. Fener bile fayda etmiyor baksanıza. Bismillahirrahmanirrahim. Anahtar. Bir de anahtar bulacağız. Of, şunu şuraya alayım. Bir de anahtar bulacağız ya. Ne anahtar? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay. Yer yarıldı, içine düştük. <laughs> Bu ne? Ay pardon. Ya boşver. Doktor Ethan Mike yazmış yine. Kafes. Ay, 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 bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Sizce basayım mı? Bastım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Öldük deme ya. Ya. Basmamam lazımdı acaba. Ya da oyun. Allah Allah. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Aha. Chapter dört. Pain. Chapter ikiden Chapter bölüm nasıl geçtik? O harita. Kaset bulmamız lazım. Hmm.
Bunu alabiliyor muyum yanıma? Yok, burada duruyor. Nasıl? Bak biz buradan girdik. Düz gittik. Burada bir yol var. Labirent gibi. Oraya araştırdık diyelim. Sonra buradan gittik. Orada da bir yer var. Tamam. Yine mankenler ya. Arkadaşlar bir şey var orada. Hareket ediyordu. Koş. Koş. Koş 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 koş. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne? Aha anahtar. Bulduk, anahtar bulduk. Manken. O da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gene şey var ya. Yaratık var ya. Dünkü bölümde. Bize saldırdı iki tane. İnşallah bu sefer bir tanedir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ses geliyor kapı. <gasps> Gördünüz mü? Oradaydı. Galiba o labirent dediğim yoldayız. Ay bismillahirrahmanirrahim. Koş. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede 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 nerede? Ay! Koş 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 koş. Bismillahirrahmanirrahim. Aç. Bismillahirrahmanirrahim.
Başa geldik. Düz gidiyorum. Şu kapıya bakacağım. Şurada bir kapı vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Aç. E bu ne? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Orada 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 tamam. Lan kamera gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Düz gitsek. Ama bu buradan gelecek. Doğru doğru dur dur dur. Labirenti tekrar açıyorum. Ha şu kapı. Aç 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 aç. Ah, ah. Burada. Buraya giremiyor. Yani inşallah öyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Nasıl bir yer bura? Gitmiş ol. İnşallah gitmişsindir. Abi kovalarken müzik çıkıyor. Çok korkunç. Ya bu ne? Bu her yerde ya. Ne gıcık karakter. Kaç tane var acaba bunda? Yani koş. Koş. Şuradan gideceğim. Hop. Koş. Koş abi koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bundan kaç tane var? İki tane mi var?
Lan! <laughs> Oyundan düştük. <laughs> Ay, oyundan düştük. Arkadaşlar ben baştan başlayıp geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle hemen tekrardan gidelim. Şurada e, en son anahtar vardı, onu alalım tekrar. Allah Allah, haritadan düştüm ya. Hı. Al. Bu, bu arada burada bir şey var mı? Yok galiba çünkü girilmiyor. Koşarak da gitmemem lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Benim başa gidip haritaya tekrar bakmam lazım yani. Aha! Yaptık vallahi yaptık. <laughs> Aa, vallahi yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Geçtik ha, bölümü geçtik. Üf. Bu ne ya? Aha. Ana burası şey değil mi? Şurada yaratık görmüştük. Hani böyle kapı kilitliydi, şuradan bakıyorduk. Burada da buna tıkladığımızda böyle komik bir şey çıkmıştı. Gülmüştük. Oğlum bunlar nasıl fotoğraflar? Kaset buluyor. Kaset nereden bulacağım? Burası hala girilmiyor. Orada. Aha gene burada. Bak gene şifre burada. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu sefer yüzleşeceğim. Her gün yüzleşiyorum. Gel. Niye? Ha? Gene labirent. Gene labirent. Hayır ya. Bura ne? Aha. Hı, çığlık atıyor bilmem ne. Ne kaset bulmam istiyor. Ne kaseti ya sabahtan beri. Allah Allah. Hani ne labirent? Düz gidiyor. Bu sefer gene geldim. yirmi dakika olmuş. En uzun reporter videosu bu. Bu sanırım son bölüm olabilir ya da bilmiyorum. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Aha gene bölüm geçtik. Allah. Bölüm bayağı bir uzun oldu ya. Neyse devam edelim. Yeni beşinci chapter'a kadar devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Ana ilk ev. Aa, şurası uyandığımız yer. Evet. Şurada uyanmıştık. Televizyon vardı burada. Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kapı hala açılıyor mu? Kilitliydi burada galiba. Aynen. Şu vardı. Böyle sinir etliydi. Aha kaset. Bulduk kaseti. Final diyor. Televizyona gideceğiz, bekle. Kaseti televizyona koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey olmaz.
Bekle, bir şey yapacağım. Bir de şuradan geçeyim. Çünkü <laughs> çok şey oldum. Tamam. Heh, bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar gerçek film sahneleri. Şey gibi olmamış mı? Türk filmlerinde fra- şey olur ya hani, Türk filmlerini başına koyarlar böyle videolar. Bunlar gerçek hayattan alınma videolar. Türk filmi gibi yapmışlar abi. Böyle bir şey yok ya. Türk korku filmi. Number hidden. Açalım. yedi gün diyor. Seven days diye bir şey diyor. yedi gün. Bitti mi? Aha bitti. Ana. dört günde bitirdik oyunu vallahi. Maşallah. dört gün mü üç gün mü? Hatırlamıyorum. üç gün büyük ihtimal. Aynen. Ya, ya. Evet arkadaşlar, bugün de Reporter e, oyunun sonuna geldik. E, sizden şey isterdim. Böyle yoruma video korku oyunları ya da başka oyunlar yazın. Onları da çekmeyi söylemeyi isterdim ama ya anlamışsınızdır siz, ben konuşamadım ama işte ben çocuk olduğum için, kameram açık ya, çocuk olduğum için YouTube bunu anlıyor ve yorumları kapatıyor. Ee, o yüzden arkadaşlar yorum yazamıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Şey yapın. Benim eski bir tane videom var. P U B G videom. elli görüntülenme, görüntülenme ne var? Onun altına yorum yazılıyor. Ona yazın. Ben oradan şey yapayım. Olur mu? Olur bence. Evet arkadaşlar ve videomuz bu kadardı. Bayağı uzun oldu. yirmi beş dakika. Kendinize iyi bakın. Ee, sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya gene kapatamıyorum. Ben hiç kapatamıyorum ya.